E diğer taraftan Cumhurbaşkanı adayları Sayın Kılıçdaroğlu L G B T Türk aile yapısına niye zarar versin, ne münasebet diyor.
Efendim?
L G B T İ Türk aile yapısını bozuyor mu?
Hayır efendim, ilgisi yok. İlgisi yok yani.
Yani
İlgisi yok. Niye aile yapısını bozsun yani? Niye aile yapısını bozsun yani?
Bizlere sahip çıkan Sayın Kılıçdaroğlu'nu L G B T ailesinin fahri üyesi ilan ettiğimizi duyurmak isteriz.
Sayın İmamoğlu, affedersiniz, eşcinsel evliliklerle ilgili ne düşünüyorsunuz dendiği zaman efendim çok doğal, çok normal bir şey ama diyor toplum henüz buna hazır değil diyor.
Eşcinsel evliliğe izin verilmesi hususuna henüz toplumumuzun hazır olmadığını da altını çizmek isterim.
Ne mana çıkar yani, toplum hazır olsa aslında gayet normal, biz de bu nikahı kıyarız ama işte toplum maalesef hazır değil manasında. Bu... E, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısının Amerika'da L G B T yürüyüşüne katıldığını biliyoruz. Burada diyor L G B T'li arkadaşlarımızla muhteşem bir gün yaşıyoruz diyor.
Daha hiçbir şey görmediniz, hiçbir şey başlamadı. Ve <laughs> kilise bütün rahipleriyle birlikte Pride'ı kutluyor. <laughs> Buraya gelen insanlar gaymiş vesaireymiş, L G B T'ymiş, heteroseksüelmiş, öyle bir ayrım yok. Bugünü müthiş bir insanlık günü olarak kutluyorlar.
Bizlerin kararlarına cesaretle güç veren İYİ Parti ailesine başta Sayın Meral Akşener olmak üzere ülkemizdeki L G B T topluluğuna sahip çıkan tüm demokrasi güçlerine teşekkürlerimizi bir borç sunuyoruz.
L G B T karşıtı bir miting yapıldı İstanbul'da geçtiğimiz aylarda. Daha bir saat geçmeden H D P Genel Merkezi açıklama yayınladı. Diyor ki L G B T'ye karşı olmak bir nefret suçudur. İnsanlık suçudur. Allah vermesin, bu çok büyük bir felaket.